Şu mini fanlar mesela fiyatını görüyorsunuz. Ne el fanı bunlar, şarjlı el fanları. Fiyatı şu şekilde. Şarjlı kafa lambaları var şu şekilde. Onların fiyatı da aynı. Bu tezgaha geleceğim ya. Burası biraz hoşuma gitti. Oraya geleceğiz. Ve şurada bir lokma takımı görebiliyorsunuz şu şekilde. Blender da var. Evet, gördüm onu da. Mesela hemen sol tarafta da görebiliyor musunuz beyaz. Buradaki iki tane ikinci el var. Ve saç kurutma makineleri, fön makineleri, ütüler, saç düzleştiriciler, kıvırıcılar, işte mikserler, her türlü ürünü bulabiliyorsunuz. Sağ tarafta ise laptoplar var. Çaycı gördüm mü? Evet, çaycı da var burada. O da baş taraftaydı. Biraz daha baş taraftaydı. Mesela burada kapalı kutuda araçlar için double ekranlar var. Şu şekilde gösterelim. Üstlerinde fiyatları yazıyor. Mesela bir tanesinde 4000 lira yazıyor. Sol tarafta ise tıraş makinelerinde mesela 750 liraya da var, 150 liraya da var. Fiyatlar değişiklik gösteriyor. Sağ tarafta mesela orada araç kolonları, mitrençler. Fiyatını sormadım da bir üstünde fiyat yazmıyordu. Müşterisi vardı. O yüzden şimdilik orayı es geçiyorum da. Telefon kulaklıkları mesela Bluetooth kulaklıklar şu şekilde 50 liradan satılıyor. <laughs> Abla geldi, orayı çekemedim. Orada tabletler eski tabletlerdi. Biraz daha biz iler.